Hiç içmek istemiyorum. Bıraktım tamam ama sürekli kafamda dönüp duruyor benim.
Tamam, anladım. Alkol içtin bu bir ay içerisinde.
Hayır.
Tamam. Bak şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ya böyle çok sevdiğin bir sevgilin falan oldu mu? Çok uzun yıllar birlikte olduğun. Allah teşekkür ederim.
Var, hala 4 yıllık bir ilişkim var.
Peki tamam, ondan ayrıldığını düşün. Çok özlersin değil mi? Aklına gelir sürekli. Aynı şey. Uyuşturucular da böyledir. Tıpkı sevgililer gibi beynimizde yer edinir. Aynı böyle biz aşık olmuşuz hissi yaşatır. Ve onlardan ayrıldığımız zaman bir aşk acısı yaşarız. Ve bu aşk acısı zamanla azalır, azalır, azalır. Ve daha hızlı davranmak için başka bir şeye aşık olursan hızlıca azalır ve kaybolur. Bir ay erken bir süre, bazı şeylerin değişmesi zaman alıyor maddeye bırakma konusunda. Panik yapma, acele etme. Sen bir günde bağımlı olmadın. Bir günde de toparlayamazsın. Yani bir ay güzel bir süre atlatmışsın ama çok da şey yapma yani. Takılı kalma. Düzeleceksin. Emin ol düzeleceksin.
Ya şöyle bir takıntım var benim. Bir çarpıntı var sürekli. Çarpıntı neden olabilir mesela kalpte?
Taşikardim oluyor.
Önceden yok.
Taşikardim oluyor. Yani böyle bazı duygularda